Merhaba dostlar. Merhaba arkadaşlar. Bizim güzellikler. Burada oyun oynuyorlar. Bizim Seyfo eşiyle, eşleriyle. <laughs> Kaç tane? üç, dört, beş. beş eşiyle burada oyun oynuyor. Keyiflerine bak sen şunların. Evet, burası da şahane.
Yok, sen ne geziyorsun burada Mültezi? Sen niye gitmedin oraya?
İsmini öğrenmişsin maşallah. Bakın burası sapsarı tarla. O kadar güzel ki. Sapsarı. Ne kadar güzel. Ne haber kızlar? Fıstık. Güzellik. Çilli. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun aşkım? Ha? Şuradan yakından çekiyorum bak. Sen ne yapıyorsun güzellik? Seyfo, keyfin yerinde bakıyorum ki. <laughs> Diğer tavuk aşağıda mı?
Hı hı.
Bak keyfe bak, keyfe bak, keyfe bak. Görüyor musun? Korkmayın, korkmayın, sizi rahatsız etmeyelim biz. Oynayın siz, oyununuza devam edin. Şu niye orada? Köşede büzülmüş duruyor öyle. Tatlı kızlar. Keyifleri yerinde. <laughs> Hay tatlılar ya. Dünya güzelleri. Aşklar. Arıların sesi geliyor. Bir sürü arı var. Arılar bizi sarmasın etrafımızı. Bak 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 bak, görüyor musun şu tarlanın güzelliğine bak, değil mi? Bak bayrakları görüyor musun? Her yer bayrak dolmuş. Karşıdaki kavak ağaçları. Gökdelen gibiler maşallah. Arabalar bugün durmuyor. İstanbul'dan çok insan gelmiş. Taksiler hiç durmuyor.
Artık yaz.
Yaz geldi diye.
Yazın her taraf cennet gibi.
E ne yapsın, herkes memleketine geliyor. Gidecek başka yer kalmadı ki.
Havası güzel, doğası güzel, suyu güzel.
Başka yere gitse oteller pahalı. Her şey pahalı.
Nasıl yetiştirsin insanlar? Zor. Köye de zor geliyor tabii insanlar da. Bak şey gelemedi mesela tanıdıklar. İş yok, güç yok. Para yok, pul yok. Çoğunda da işte emeklilik yok derken kimse çıkamıyor bir yere. Ne yapsın?
Bu ağaç sana mani oluyor.
Çiçekler de çok güzel.
Bu ağaç sana mani oluyor.
Korkutuyorsun aşkım.
Heh. Artık gelsinler aşağıya.
<laughs> Bırak oynasınlar. Çocuklar oyun oynamayı seviyor ama baksana.
Ya tamam da o ne bileyim ben o pis şeyi annen söyledi ya.
Köstebek mi? Allah korusun.
Allah göstermez.
Allah'a emanet olsun onlar.
Evet.
Minnoşlar. Ama keyifleri yerinde. Şimdi bunu getirsen canları sıkılacak.
Seyfo yürüyün. <clears throat>
Sefo. Aşkım. Aşkım sen ne yapıyorsun bakayım sakallı? Yakın çekimde bak. Aşkım sen keyfin, keyfin çok yerinde senin maşallah.
Kendini toprağa beli.
Maşallah maşallah. <laughs> Şimdi
<laughs> Bu ne yapıyor öyle ya?
keyif yapıyor, ne yapsın? Maşallah maşallah benim fıstıklarıma. Rüzgar var.
Ha, Çinliye bak.
Tatlı, tatlı kızlar. Şekerler. Neyse biz onları kendi haline bırakalım, oynasınlar biraz daha. Dayısı gelene kadar. <laughs> Dayı, dayısı gelsin onlarla uğraşsın. Sakallara bak sen şunun. Bak yakın çekim alacağım bak. Bak. Fıstık. Oh keyifleri yerinde. <laughs>
<laughs>
Arkadaki tavuğu boğacak.
Üstünü batırdı onu.
Üstünü başını kirlettin sen çocuk. Neyse. Onları bırakalım baş başa. Oynasın, keyif yapsınlar.